Arkadaşlar merhabalar. Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Hepinizin merak ettiği, bakın birçoğunuzun değil, hepinizin merak ettiği bir konuya değineceğiz. Nedir bu? Sınav sonuçları ne zaman açıklanacak? Sınav sonuçlarını önceden öğrenebilir miyiz? Bununla ilgili videoda kısa bir şekilde sizlere bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar online sınav bitmek üzere, biliyorsunuz ki bugün bir video daha yayınladım. Online sınavın son günü diye. Sizler bugün saat 23.59'a kadar, ki benim tavsiyem saat 23.00'a kadar sınavları bitirin. Sınav bırakmayın çünkü daha sonrasında bir sıkıntı, bir sorun yaşayabilirsiniz. Hatta şu an vaktiniz varsa saat 9'a 10'a kadar bitirmeye çalışın. Daha sonrasında sistemsel hata ya da sizin bir vaktiniz olmaması durumunda telafisi olmayacak bir saatlere giriyoruz. O yüzden sizler bu süreci iyi değerlendirmeniz lazım ki yüksek krediler, yüksek notlar alıp ya da dersi geçmeye çalışalım. Arkadaşlar sınav sonuçları tüyoları nedir bu? Beni bilen, tanıyan, takip edenler bilir. Genelde her sınavda, iki online sınavda yani, ben sizlere bir hafta önceden ya da 10 gün önceden ya da birkaç gün önceden sizlere sınav sonuçlarını bir şekilde öğretebiliyorum. Nasıl oluyor bu? Ya SMS yoluyla öğreniyoruz, ya sistem açılıyor bir anlık geri kapanıyor, ya da başka bir şekilde sizlere sınav sonuçlarını bu şekilde öğretebiliyoruz. Eğer ki sizler beni takip ederseniz, bildirimleri açarsanız yine sizlere böyle bir açık yakalarsak, böyle bir durum görürsek yine sizlere sınav sonuçlarını herkesten önce öğretebiliriz. O yüzden sizler son günü beklemeden eğer ki böyle bir durum olursa sınav sonuçlarını öğrenmek için beni takip edebilirsiniz. Zaten sınav sonuçları yüksek ihtimalle <clears throat> bayramdan önce açıklanmış olur. Yani nedir bu? 20 Temmuz'dan önce yüksek ihtimalle 15 Temmuz, 17 Temmuz, 12 Temmuz, 10 Temmuz fark etmez. Bu tarihlerde açıklanacaktır. Ben sizlere bununla ilgili zaten bilgilendirme yaparım. Yani ben saat gece, şunu hatırlatayım sizlere. Saat gece 1'de video paylaşmıştım. Sınav sonuçları açıklandı diye. O saatte beni takip edenler, bildirimleri açanlar sınav sonuçlarını öğrenmişti. Daha sonra birkaç saat içerisinde ya da sabaha karşı sistem tekrar kapanmıştı. Sınav sonucunu öğrenenler öğrenmişti, öğrenemeyenler birkaç gün ya da birkaç hafta beklemek durumunda kalmıştı. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.